Çok kıymetli komşularım, doğup büyüdüğüm ve yaşamaktan mutluluk duyduğum güzel Reşadiyemizi artık değişim zamanı diyerek iki bin on dokuz yerel seçimleriyle bana ve değerli azalarıma emanet ettiniz. Öncelikle bizlere güvendiğiniz için siz değerli komşularıma bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli büyüklerim ve çok değerli kardeşlerim, bu yola çıkarken ulaşılabilirliğin, şeffaflığın değişmez iki ilkemiz olacağına söz vermiştik. Ve verdiğimiz sözün gereğini her zaman yerine getirdik. Hizmet gönül işi diyerek çıktığımız bu yolda köyümüzde gördüğümüz eksiklikleri her zaman siz kıymetli büyüklerime danışarak ekibim ve hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan genç kardeşlerim ile hep beraber el ele omuz omuza vererek tamamladık. Bize verdiğiniz bu yetki süresi içerisinde güzel Reşadiyemiz için yaptığımız hizmetleri sizlerin takdirine sunmak istiyorum. Söz verdiğimiz gibi. Şehit Murat Demir Parkı. Şehit Murat Demir Caddemizde yıllardır atıl durumda olan parkımızı sıfırdan yenileyerek büyüttük. Tüm ailelerimizin çocukları ile yaz ayları boyunca güzel vakitler geçirebileceği bir hale getirdik. Sultan Reşat Köy Meydanı. Siz değerli büyüklerim ile yaptığımız fikir alışverişleri neticesinde güzel Reşadiyemizin bir köy meydanına ihtiyacı olduğunu tespit ettik. Ve yıllardır köyümüzün merkezinde atıl ve metruk bir vaziyette olan orman lojmanını gençlerimizin, ailelerimizin, misafirlerimizin güzel vakitler geçirebileceği, aynı zamanda mevlüt, nişan ve düğün gibi organizasyonlarımız için büyük bir ihtiyacı Sultan Reşat Köy Meydanı'nı hayata geçirerek siz değerli komşularımızın hizmetine sunduk. Altyapı kanalizasyon çalışmaları. yirmi dokuz adet sokağımızın, iki adet caddemizin en önemli ihtiyaçlarından biri olan altyapı ve yağmur giderleri sorununu ikili ilişkiler ve yoğun çabalarımız ile ortadan kaldırdık. Geriye kalan yüzde onluk kısmını talep ve başvuruları oluşturulmuş yeni projelerimiz arasında yer almaktadır. Reşadiye Sağlık Ocağı projemiz. Vatandaşlarımızın en ufak bir sağlık hizmetleri için ilçe merkezine gitmesine gerek kalmayacak. Köy merkezimizde siz değerli komşularımızın desteğiyle inşa ettiğimiz ve hayata geçirdiğimiz on bir odalı tam teşekküllü Reşadiye Sağlık Ocağı ve Aile Hekimliği binamız çok yakında hizmet vermeye başlayacaktır. Köyümüze kazandırdığımız bu önemli eserin hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Köyümüze kazandırdığımız içme suları. Göreve gelmeden önce yerinde yaptığımız incelemeler sonucu içme suyumuzun senelerdir boşa aktığını ve çeşmelerimizin tahrip edildiğini tespit ettik. Söz verdiğimiz gibi suyun kaynağından çeşmemize kadar olan su kaplaçları, hortumlar, su depomuz ve on iki adet tahrip olan çeşmelerimizin tamamını yenileyip içme suyumuzu tekrardan komşularımızın hizmetine kazandırdık. Tüm dünyayı etkisi altına alan ve uzun bir süre hepimizin kötü günler geçirdiği Covid on dokuz virüsüne karşı sahada olup tüm komşularımızın titizlikle bütün ihtiyaçlarını karşılayabilmek için canla başla mücadele ettik. Mezarlık bakım ve onarımları. Mezarlıklarımızın rutin olarak temizlik, bakım ve onarımlarını ve gerekli gördüğümüz eksiklerini tamamladık. Sosyal yardımlaşma. Bir elin verdiğini diğer elin görmeyeceği inancıyla sosyal yardımların yapılmasına vesile olmanın mutluluğu ile tüm hayırsever komşularımıza buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çocuk şenlikleri. Köyümüze kazandırdığımız park ve meydanlarda her yıl çocuklarımıza şenlikler hazırlayarak onlarla beraber güzel vakitler geçirdik. Sokak hayvanları. Sokak hayvanlarımızın ağır hava koşullarında yiyecek, su ve yuva ihtiyaçlarını karşıladık.
Yaşlı ziyaretleri. Yaşlılarımız manevi değerlerimizdir ve hayatımızın en önemli hazineleridir. Onları ziyaret edip gönül rızalarını almayı kendimize görev edindik. Fiber internet. Yaptığımız yoğun başvurular neticesinde fiber internet hizmetini siz değerli komşularımızın kullanımına sunduk. Çevre düzenlemesi, bakım ve onarım. Komşularımızın taleplerine göre her yıl ilkbaharda mahallemizin cadde ve sokaklarını temizlik, ağaç budama ve çevre düzenlemelerini rutin hale getirdik. beş yıllık görev süremiz içerisinde ülke genelinde çok zor günleri geride bıraktık. Yaşanan pandemi süreci, orman yangınları, depremler ve çeşitli doğal afetler yaşamı zorlaştırırken bizler bu zamanlarda dahi hizmet etmeye, görevimizin başında olmaya ilk günden itibaren aynı heyecanla, aynı özveriyle devam ettik. beş yıllık muhtarlık görevim boyunca tüm engellemelere rağmen sizlere verdiğim sözleri yerine getirmenin gururunu yaşıyorum. Çok kıymetli komşularım, göreve başladığımdan bugüne en büyük projem bir ve beraber olmaktı. Hiçbir zaman hiçbir ayrım gözetmeden Reşadiye'mizin birlik ve beraberliği için şahsım ve arkadaşlarım çok çalıştık. Sizler de tüm bunların en yakın denetçileri ve şahitleri oldunuz. Sadece bizim size ihtiyacımız olduğunda değil, sizlerin de bize ihtiyacı olduğunda her zaman yanınızda olduk. Kıymetli komşularım, Şirin Reşadiye'mize beş yıldır yaptığımız hizmetlerden ve faydalandırdığımız imkanlardan memnun kaldıysanız, memnuniyetinizin karşılığını almak için tekrar aday olduğumu bilgilerinize sunarım. Temenni ediyorum ki tekrar oylarınızla size hizmet etmeyi beni ve kıymetli azalarımı layık görürsünüz. Reşadiye Mahallesi Muhtarı ve Muhtar Adayı Erkan AKYILMAZ. Sevgi ve saygılarımla.